İstanbul Büyükçekmece'de bir arazide geniş güvenlik önlemleri altında cesedi aranan eski cinayet zanlısı Murat Kartal'ın Silivri İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görevli iki polis tarafından gözaltına alınıp uyuşturucu çetesi üyelerine para karşılığı teslim edildiği ortaya çıktı. Bir süre önce ortadan kaybolan Murat Kartal'ın cesedi alınan ihbar üzerine Büyükçekmece Pınartepe Mahallesi'nde arazide inşaat makineleriyle üç gündür aranıyordu. Bir gizli tanığın ifadesinden yola çıkan savcılık soruşturmayı derinleştirdi. Murat Kartal'ın iki bin on beşte çıkan kavgada Baybaşin ailesinden Edip Fırat cinayetinin faili olduğu öğrenildi. Soruşturma kapsamında Silivri İlçe Emniyet Müdürlüğü Koruma Büro Amirliği'nde görevli Erdem Öntürk ve Fatih Erkut'un yirmi Ocak Perşembe günü Maltepe Zümrütevler Mahallesi'nde polis kimliklerini kullanarak Murat Kartal'ı gözaltına aldıkları belirlendi. Şüpheli iki polisin Murat Kartal'ı emniyete götürmedikleri, bunun yerine Şişli Çağlayan'da özel bir hastanenin önünde buluştukları uyuşturucu baronu Zindaşti'nin davasında da ismi geçen Yavuz Yavuz Türk'e para karşılığı teslim ettikleri ortaya çıktı. Polis memurları Erdem Öntürk ve Fatih Erkut, Yavuz Yavuz Türk, Baybaşin ailesinin fertlerinden Mehmet Emin Baybaşin, Habib Baybaşin, Faysal Gezen, Hasan Alagündüz gözaltına alınarak tutuklandı. Olayla bağlantısı bulunduğu şüphesiyle gözaltına alınan yirmi birinci dönem D S P Diyarbakır Milletvekili Abdülsamet T ile Tahsin C, emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildikleri mahkemece serbest bırakıldı. Polis ekiplerinin Murat Kartal'ın cesedini Büyükçekmece'deki belirtilen boş arazide arama çalışmaları sürüyor.